Hola, bienvenidas y bienvenidos a las clases de español. ¿Cómo estáis? Yo estoy muy bien. En esta lección controlamos las tareas de la lección cuarenta y nueve. Merhaba, İspanyolca derslerine hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben gayet iyiyim. Bu dersimizde kırk dokuzuncu dersimiz olan comparativo y superlativo yani kıyaslamalar ve üstünlük dereceleri dersimizin ödevlerini kontrol edeceğiz. Videomuzun hemen başında belirtelim. Eğer kanalıma hala abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna basarak abone olabilir, yanındaki zili tıklayarak gelen her ders bildiriminden haberdar olabilirsiniz ve İspanyolcayı kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Eğer kanalıma küçük ya da büyük bir katkıda bulunmak isterseniz katıl butonuna basarak beş liradan başlayan ve beş, on, on beş, yirmi beş şeklinde giden seçeneklerden birisini seçebilir. İster minik İspanyol, ister şirin İspanyol, ister neşeli İspanyol, ister cömert İspanyol, isterseniz de gönlü bol İspanyol seçeneklerinden birini seçerek hem kendi motivasyonunuz hem de benim motivasyonum açısından kanalıma bir destekte bulunabilirsiniz. Özel ders taleplerinizi ispanyolcaderslerim et gmail nokta com adresine gönderebilirsiniz. E-mail adresimi açıklamalar bölümünün sonlarına doğru bulabilirsiniz açıklamalar kısmında. Ne yapmıştık o dersimizde bir hatırlayalım. Comparativo, superlativo yani kıyaslamalar ve en üstünlük derecesi demiştik. Her dilde bir kıyaslama ve bir üstünlük belirten, e, ifadeler vardır, böyle cümleler vardır demiştik. Biz bunu Türkçe'de daha ve en şeklinde yapıyoruz demiştik. Hemen akabinde İspanyolca'da kıyaslamalar ve üstünlük derecesi nasıl yapılıyordu? Bunlarla ilgili bazı girişlerde, bazı açıklamalarda bulunmuştuk. Ve sıfat, isim ve zarf kullanılabilir demiştik bu üstünlük, e, belirtmede ya da kıyaslamada. Sıfat da kullanılabilir, isim de kullanılabilir, zarf da kullanılabilir demiştik. Aynı zamanda bu cümlelerin kurulumları nasıl olmalıdır bunu göstermiştik ve más, menos, que yapısının önemi üzerinde durmuştuk. Más, que ya da menos que arasına sıfat, zarf ya da isim gelir demiştik. Eğer unuttuysanız lütfen kırk dokuzuncu dersi kontrol ediniz. Las expresiones específicas de comparación diyerek kendine özgü kıyaslama ifadelerinden bahsetmiştik. Mejor, peor, mayor, menor, superior, inferior, anterior, posterior gibi bazı ifadeler üzerinde durmuştuk.
Yine aynı dersimizde bir yeni başlık açarak superlativo konusuna, yani en üstünlük ya da en düşüklük derecesine değinmiştik. Bunun da e, nasıl yapıldığını más önüne getirilen bir artikelle olduğunu belirtmiştik. La, el, las, los, lo, la artikeli gelebilir ve bu şekilde de en üstünlük derecesi ya da en düşüklük derecelendirmesi yapabiliriz demiştik. Bu kıyaslama ve üstünlükte karşılaşabileceğiniz genel geçer ifadelerden olan más que nadie, más que nunca ifadelerinden bahsetmiştik. Herkesten fazla, hiç olmadığı kadar anlamlarına geliyordu. Bunlarla ilgili örnekler vermiştik. Las tareas dediğimiz zaman her zamanki gibi ödevlerinizi videonun yorumlar bölümüne ve veya defterinize yazınız demiştik. Birinci ödevimiz neydi? İspanyolca bilginizi, ilgi alanlarınızı ve hayal gücünüzü kullanarak on tane kıyaslama cümlesi oluşturunuz demiştik. Yani ilk ödevimizde ben vermemiştim cümleleri. Sizin kendi e, potansiyelinizi kullanmanızı rica etmiştim. Kendi cümlelerinizi oluşturmanızı rica etmiştim. Benim örnek cümlelerim şu şekilde. Turquía es más grande que España. Türkiye İspanya'dan daha büyüktür. Parantez içinde ne yapıyorum? Geográficamente diyerek belirtiyorum. Yani coğrafik olarak diyerek belirtiyorum. Bir de bir gülücük konduruyorum ki herhangi bir iddiamız yok. Yanlış anlaşılmasın İspanyol arkadaşlar tarafından diye. Ee, yani tamamen coğrafik olarak, fiziki olarak demek istedim. Turquía es más grande que España. Türkiye İspanya'dan daha büyüktür. El idioma español es más fácil que el chino. İspanyol dili Çince'den daha kolaydır. Las bicicletas son menos caras que las motos. Bakın burada ne yaptım? Más que'yi kullanmadım da menos que'yi kullandım. Yani daha fazla demedim de daha az dedim. Ve cümle ne diyor? Bisikletler motorlardan daha az pahalıdır. Yani ne demiş oluyorum? Bisikletler motorlardan daha ucuzdur demiş oluyorum. Bunu da hemen hemen yanındaki cümlede belirttim. Las bicicletas son más baratas que las motos. Bisikletler motorlardan daha ucuzdur. Para mí, bakın neydi para mí? Bir görüş bildirmeydi değil mi? Bir görüş bildiriyorum burada. Para mí el baloncesto es más divertido que el fútbol. Benim için basketbol futboldan daha eğlencelidir. Las ciruelas son menos sabrosas que las fresas. E, burada da ne diyorum? Bakın yine menos que kullandım. Erikler çileklerden daha az lezzetlidir. Yani bu durumda ne demiş oluyorum ben? Çilekler eriklerden daha lezzetlidir demiş oluyorum. Bunu da hemen yanındaki cümlede bu kez más que ile belirttim. Las fresas son más sabrosas que las ciruelas. Yani çilekler eriklerden daha lezzetlidirler. Mi coche es mejor que el tuyo. Bakın tuyo neydi? Seninki. İyelik zamiri değil mi? Artık zamir işin içine girince tekrar coche dememe gerek kalmıyordu. O yüzden tuyo seninki demiş oluyorum. Mi coche benim arabam es mejor. Bakın burada da ne yaptık? Las expresiones e, kendine özgü ifadeleri kullandık, değil mi? Específicas'ı kullandık. Expresiones específicas. Mejor kendi başına, başlı başına daha iyi demek olduğu için benim burada más bueno dememe gerek yok artık daha iyi demek için. Mejor zaten daha iyi demek. Mi coche es mejor que el tuyo. Benim arabam seninkinden daha iyi. Yo no tengo más tiempo que tú. Bakın burada da bir isim kullandım. İsim, zaman dedim. Ben senden daha fazla zamana sahip değilim. Bakın yukarıda mesela yukarıdaki örneklerde grande, fácil, cara, e, barata, divertido ya da sabrosa dediğimizde hep sıfattı bunlar, değil mi? Ama burada ne girdi işin içine? Más tiempo deyince isim girdi, sustantivo girdi. Yo no tengo más tiempo que tú. Benim senden daha fazla zamanım yok. Nuestra casa no es peor que la suya. Bizim evimiz onlarınkinden daha kötü değil. No es peor. Peor neydi? Daha kötüydü. Bu durumda ben más malo demiyorum artık. Más malo diye bir şey yoktu. Peor zaten başlı başına daha kötü demek olduğu için peor que diye kullanıyorum. Mejor que, peor que. Mejor que daha iyi, peor que daha kötü. Nuestra casa no es peor que la suya. Bizim evimiz onunkin, onlarınkinden daha kötü değil. La primavera es más agradable que el verano. İlkbahar yazdan daha tatlıdır, daha hoştur. El amor es más potente que la envidia. Sevgi, aşk kıskançlıktan, hırstan, hasetten daha güçlüdür, daha kuvvetlidir. Hadi geçelim ödevlerimizin ikinci kısmına. Ödevlerimizin ikinci kısmında İspanyolca bilginizi, ilgi alanlarınızı ve hayal gücünüzü kullanarak beş tane en üstünlük, beş tane de en düşüklük cümlesi oluşturunuz demiştik. Şimdi bir bakalım ben ne demişim? La paella es la comida más deliciosa de la, de la cocina de España. Yani paella yemeği, paella İspanya mutfağının en lezzetli yemeğidir. Biz superlativo yaparken ne yapıyorduk? Bu kez más que kullanmıyorduk da la más, lo más, el más diye kullanıyorduk, değil mi? Önüne artikel getiriyorduk. Bakın burada artikel nereye gelmiş? La paella es la comida más deliciosa. Araya bir isim de alarak desteklemiş. En lezzetli yemeğidir. Ya da ne diyebilirdim? La paella es lo más delicioso de la cocina de España. Lo más dediğim zaman da zamirleştirmiş oluyorum. Artık comida dememe gerek kalmıyor. En lezzetli şeydir, en lezzetli ürünüdür demiş olmak için lo más delicioso diyorum. Burada niye eril oldu diyebilirsiniz. Çünkü genelde burada la más deliciosa demeyiz de lo más delicioso genel geçer kavramlarda işin içine lo girer. Mesela şeyden hatırlayacaksınız bunu. Lo sé, no lo sé, bunu biliyorum, bunu bilmiyorum gibi genel geçer kavram durumları lo ile ifade edilir. La paella es lo más delicioso de la cocina de España. Paella İspanya'nın en lezzetlisidir demiş oluyorum.
El Real Madrid es el mejor equipo en la Liga de Europa. Real Madrid Avrupa Ligi'nin en iyi takımıdır. Burada diyeceksiniz ki hocam niye El Real Madrid dedi? Yani sadece Real Madrid dese olmaz mıydı? Real Madrid dese de olurdu sadece. El Real Madrid diyerek destekledi. Tıpkı El Señor Castillo dememiz gibi. La Señora Elena dememiz gibi. El Real Madrid yani El Equipo Real Madrid demiş oluyoruz. Real Madrid takımı demiş oluyoruz. Artık El Equipo demiyor da El Real Madrid diyor doğrudan. El Real Madrid es el mejor equipo. Bakın yine superlativo var. En la Liga de Europa, Avrupa Ligi'nin en iyi takımıdır. Jennifer Aniston es la más simpática entre las actrices de Hollywood. Jennifer Aniston e, Hollywood aktrisleri içerisinde arasında en sempatidir, en sevimlisidir. Mi casa es la más grande de este barrio. Benim evim bu mahallenin en büyüğüdür. El idioma español es el más divertido entre todos los idiomas. İspanyol dili bütün diller içerisinde en eğlenceli olandır. Esta idea es la peor de todas las ideas. Burada da ne yaptık? Düşüklük derecesi vermeye başladık. Bu fikir bütün fikirler arasındaki en kötüsü. Esta idea es la peor de todas las ideas. En kötüsü. Önüne artikel aldı. Artık daha kötü değil de en kötü anlamına geldi. Estos chicos son los peores de la clase. Bu çocuklar, bu öğrenciler ya da bu gençler sınıfın en kötüleri. Este lugar es el más feo. Bu yer en çirkini. El ambiente de aquí es el más desagradable entre todos los sitios. Bütün yerler içerisinde bu ambiyans, bu buranın havası, buranın ambiyansı en nahoş olanı. Desagradable. Az önce agradable demiştik değil mi? Önceki örneklerimizde hoş, iyi, tatlı anlamında. Desagradable de onun tersi. Nahoş, kötü, e, rahatsız edici. El ambiente de aquí, buranın havası es el más desagradable entre todos los sitios. Bütün yerler arasındaki en nahoş olanı. El es el más triste del funeral. El dediğim o. Bakın üzerinde acento var. O yüzden yukarıdaki elde, elden farklı. Artikel elden farklı. Burada artık şahıs. Neden? Üstünde acento var. O demiş oluyorum. El es el más triste del funeral. O cenazenin en üzgünü. Ve geçelim son kısmına ödevlerimizin. Ödevlerimizin üçüncü kısmında aşağıdaki cümleleri Türkçe'ye çeviriniz demiştik. İlk cümlemiz neydi? Mi padre no es más rico que tu padre ya da mi padre no es más rico que el tuyo. Benim babam senin babandan veya seninkinden zengin değil. Eğer el tuyo kullanmışsam, que el tuyo demişsem seninkinden demiş oluyorum. Que tu padre demişsem senin babandan demiş oluyorum. Somos mejores que ellos en el baloncesto. Biz basketbolda onlardan daha iyiyiz. Basketbolda bizler onlardan daha iyiyiz.
Hoy tomo menos café que ayer. Bugün dünden daha az kahve içiyorum. Somos los mejores en el baloncesto. Bizler basketbolda en iyileriz ya da en iyiyiz. Terminas tus tareas más tarde que tus amigos. Ödevlerini arkadaşlarından daha geç bitiriyorsun. Te quiero más que nadie ya da te quiero más que a nadie. İlkini söylerseniz seni herkesten çok seviyorum anlamına gelir. Te quiero más que a nadie derseniz seni hiç kimseyi sevmediğim kadar seviyorum anlamına gelir. Carmen es menos guapa que Elena. Carmen no es más guapa que Elena. İlk cümlede demiş oluyoruz ki Carmen Elena'dan daha az güzel. Yani ikinci de bunu daha net söylemiş oluyoruz. Carmen Elena'dan daha güzel değil demiş oluyoruz. Umarım fayda sağlamışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Ee, ne diyoruz? En kısa zamanda görüşmek üzere arkadaşlar. Hasta pronto. Ciao. Ciao.